Ahmet abi de gelecek dedim.
Onlar da birazdan gelecek.
Eyvallah. Eyvallah. Abi savaştayız. Hani ordu diyordun? Al sana ordu. Şu adamlara bak. Resmen Fransa 98 kadrosu.
Bunların hepsi bizim yanımızda mı sanıyorsun?
Abicim, kendileri bilir. Biz teklifimizi yaparız. Can simidimizi atarız. İster bizim teknemize binerler, isterlerse de imamın kayığına binerler. Değil mi Mithat amca?
O kayığa biz binmeyelim de sonra.
Ya Mithat amca, sen de mi gerginsin? Tamam. Hadi abim gergin tamam da yani ne oluyor ya? Ne oluyor Mithat amca? Bir sakin olun. Bir salın kendinizi. Bir akışına bırakın. Rüzgarımızı alalım şöyle arkadan. Yelkenleri açalım. Ha? Açalım şu mizana direğini bir dikelim. Bırakalım, aksın. Alalım rüzgarımızı.
Nerede bu Balaban? Niye gelmedi hala?
E malum adam scooter'la geliyor. Anca. Ona da bir tane araba alalım. Ali Rıza'nın galerisinden. Onunla benim bir hesabım var. Onu bir kapatalım.
Hah bırak. Davetsiz misafirlerimiz var. Hazırlıklı olun.
Ne oldu oğlum? Ne bu suratın hali?
Baskın var. Baskın yedik.
Ne baskın oğlum? Kim aradı seni?
Balaban aradı. Baskın var dedi, kapattı.
Kesin ihtiyardır.